Arkadaşlar merhaba, ben Özgür Maral. Yine bir yatırım videosunda beraberiz. Arkadaşlar şimdi e, firmaya bir açıyoruz, bakıyoruz. beş bin iki yüz elli altı dolarda duruyor arkadaşlar. Euro dolar paritesinde yatırım yapacağız ve yine turboda yatırım yapacağız. M T dörde bakalım arkadaşlar. Böyle güzel bir şablonumuz var. E, M T dört ile ilgilenmiyor di-, diyenlere <laughs> bu da bir resim olsun ya, biz de bakıyoruz arkadaşlar. M T dört olsun, öteki kaynaklar olsun, bakıyoruz ediyoruz arkadaşlar. Yani bu işi Türkiye'de belki ilk yapanlardan biriyim. Ee, Özgür Maral adının, e, bu şekilde isim olması, e, birçok insana herhalde kaynaklık teşkil etti. Bir örnek oldu. E, şu an YouTube'a baktığım zaman, e, yüzlerce, e, bu işi yapan insanlar görüyorum. Bu, e, beni takip ettiklerini de görüyorum. E, onlarla ilgili hani prim vermemek için hiçbiriyle artık, e, e, bir şeyler söylemeyeceğim onlara. At-, atıfta da bulunmayacağım. Herkes kendi işine baksın arkadaşlar. E, Özgür Maral bir isim olduysa eğer, e, bunda sizin de katkınız çok büyük. Benim insanlara verdiğim değerin, e, kişiliğimin ve, e, bir önemi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar bakın burada M T dörtte beş dakikada, e, moving average'ler bir üçlü kullandığım average. Burada bir kesişim yaptıktan sonra aşağı doğru bir dönüş gerçekleştiriyor şu anda ve sinyalde zaten Fisher'da ve G F K Forex'te de düşüş sinyali var. Şeyde Investing nokta com'da e, beş dakikada yine düşüş güçlü sat gözüküyor. Bunlar bizim için şu anlık yeterli. İlk adımdan atmaya başlayacağız. Madem düşüşe karar verdiğimize göre bu adımları uygulamaya başlıyoruz. Bu arada R S I'ye bugün bakmıyoruz. <laughs> R S I'ye bugün bakmıyoruz. Yani R S I, R S I'ya. Onu da geçenlerde öğrenmiş olduk Türkçe telaffuzunu, R S I. Bugün bakmıyoruz arkadaşlar. R S I'ye bakmadan bugün yatırımımızı yapmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an, e, bir, e, kırmızı bir hal aldı bu dikdörtgen. Bu kayıp anlamına geliyor ama diğer adımlarla bunu tamamlamaya çalışacağız eğer böyle devam ederse. Ama yeşil olduğu vakit ise, e, bunun kazanç yönünde olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, yani epeydir ben YouTube'da videolara bakmıyordum. Demek ki bakmak gerekiyor. Yani inanılmaz sayıda bu işlere girişmiş, bizi takip eden ve kıskanan belki de bazı insanlar var bize. Olabilir. Başarı kıskanılır. Bir şey demiyorum. Allah onlara da başarı versin. Bol e, abonelikler versin. Ben herkes hakkında yine de iyi düşünüyorum. Kötü düşünmüyorum arkadaşlar. Ben kim hakkında ne düşünürsem Allah da bana onun on katını verir. Onun için iyi düşünüyorum yine de herkese. Yeter ki küfür, saygısızlık, aşağılama, hakaret olmasın. Her insan kendi bir pozisyonu var. Kendi yapmak istediği şeyler var. Onlara saygı duymak lazım. Evet arkadaşlar, şimdi M T dörde tekrar bir bakıyoruz. Kesişimden sonra aşağı duruş devam ediyor. Gidiş devam ediyor. Biz de yine ilk adımı buradan atıyoruz. Ara sıra da investing nokta com'dan sayfa yenileyerek, ki ücretsiz bir site arkadaşlar. Yani size fikir verebilir. Fikir verme açısından gayet önemli. Ee, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir dakikalık derseniz buraya basacaksınız. Orada da yine önerisi güçlü sat yönünde. Yani bir destek anlamında bakılabilir diye düşünüyorum. Şu an kırk dokuza elli dokuz, elli dört, elli üç diye devam ediyor ve son yirmi saniyeye girilmiş bulunuyor değerli arkadaşlar. Eğer bu pozisyonu kaybedersek ne yapacağımız belli. Yüzlerce video yaptım bununla ilgili. Şimdi burayı kaybetti. İlk adımı kaybettiğine göre ikinci adıma geçebiliriz. R S I'ye az sonra bakacağız arkadaşlar. R S I çünkü bizim için gayet önemli. Az sonra bir R S I'den de kontrol sağlayacağız değerli arkadaşlarım. Arada M T dört indikatör ve şablonlarına da bakalım. Ee, G F K Forex indikatörü, Fisher indikatörü, kanal yönü, mumlar, moving average'lar. Evet.
altmış ikiye yetmiş bir şu an yine e, kayıp içinde gözlemleniyor ama henüz daha bizim de yapacağımız alımlar değerli arkadaşlar bitmedi. Bu pozisyonu da kaybettik. Vakit geçirmeden hemen üçüncü adımı uyguluyoruz. Şu içi boş mumlar çıkışı gösteriyor. Görece bir çıkış var. Şu anlarda zaten son iki adımı kaybedişimizin sebebi o. Bir dakikada da durumu görüyorsunuz. Ama rahatlayacaktır umarım. Evet. Forex'te dört adım yöntemi. Ee, böyle bir şey. Bir video çekmedim ben arkadaşlar ve bir ay önce başlamadım bu işe. Yani bir seneye dönük, eskiye dönük videolarımı görebilirsiniz. Dileyenler abonem olabilirler. Kimseyi zorlamıyorum. Dilemeyen zaten hani abone olmaz ve başka ilgi alanlarına doğru yönelebilirler. Herkese saygı duyuyorum. Ama e, şu da aslında hoşuma giderdi. E, açıkçası onu da söylemek istiyorum. Hani bu aboneliğimi çok konuşan insanlar, hani bu beş bin abone nereden oldu falan. Biraz daha fazla abone olursa <laughs> yani e, hani onlar için de iyi bir mesaj olurdu. Belki hani sevinebilirdim. Onun için isteyenler, dileyenler şuradan tıklayıp bir abonelik verebilirler. E, hepsine teşekkür ederim. Çok sağ olun arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şuradan kapatacağız. Hoşça kalın.